Merhaba yaylar, yepyeni bir hafta. Evet, biraz e, dudaklarımızda tebessüm var ama içimiz yangın yeri. Evet, konuşuyoruz, gülüyoruz, oraya buraya gidiyoruz, belki arkadaşlarımızla buluşuyoruz ama o e, büyük bir deprem. Yani son yüzyılın depremi ve maalesef Türkiye'de oldu ve maalesef hepimize içine ateş düştü. Evet, gökyüzündeki belirtiler zaten deprem e, olguları veriyordu ama gerçekten çok büyük bir deprem ve gökyüzü bize gerçekten büyük bir darbe vurdu. Evet, bu hafta yaylar diyoruz. Yaylar, yükselen burç, kendi burcu, hatta ay burcu yay olanlar. Yaylar enerjileri güzel insanlardır. Hatta gülümseyen çevreleri, çehreleri, eğlenceleri, espri yetenekleri, lafı anında cevap vermeleri. Yani sonunda esprilerini o kadar böyle nüktedandıklar ki hani bir anda biz sizi böyle ayaklarınızı yerden keserken pat diye düşürüverirler. O yüzden yaylarla asla ağız dalaşına girmeyin. Şimdi bu konuyu neden açtık? Tam zıt burçlarında, İkizler Burcu'nda bir Mars var sevgili yayların. Özellikle yükselen yaylar için. İkili ilişkiler, duygusal ilişkiler, ortak ilişkilerde biraz egosu yüksek. Çünkü beşinci evi, aşk ve sosyal evi, yaşam evini yöneticisi yedinci evinde. Çok güzel bir destekliyor. Mars'la aynı zamanda Venüs ve Jüpiter etkisi çok güzel. Bol bol konuşuyor. Hatta gittiği ortamlarda biraz fütursuz da konuşabilir. Yayların çünkü biraz ayarları yoktur. İstediği konuyu istediği zaman canı istediği gibi konuşur. E şimdi tabii ki Merkür Balık burcunda. Merkür biraz dizginlemeye çalışıyor. Bir de dördüncü ev dediğimiz aile ve yuva evinde. Orada birazcık böyle aileden gelen kibarlık, zerafet biraz yayı sanki tutuyor gibi. Hatta kendi içinde tam konuşacak, kendi kendini denetliyor. Çünkü Güneş var, Satürn var. Aile meselelerini çözmek zorunda. Kendi içindeki düşünceler, beyninin içindeki düşüncelerle birazcık böyle dans eder gibi sevgili yaylar. Çoğu zaman düşünüyor. Ne yapması gerektiğini, hangi konuları nerede yargılaması ya da nerede ayrıştırması gerektiği konusunda biraz kafaları karışık sevgili yayların. Evet, aile içinde bir takım tapular, bir takım aile problemleri, malla mülkle ya da ailenin kendi içsel sorunlarıyla ilgili konuşmalar var. Evi tadilat ettirebilir, evlerine Evlerinde taşınabilirler, taşınmaz mallarla ilgili konular. Satürn daha yeni kapısını açtı dördüncü evin. Bakalım yaylar bu konuda daha neler görecekler. Ama bu hafta muhteşem bir aşk enerjisi içindeler. Flörtöz tarafları var, iltifatlar alıyorlar. Kendileri de zaten bu iltifatı o kadar hazırlar ki çok da önemsedikleri yok. Yani kendi kendileriyle müthiş bir barışık içindeler. Barış, böyle kendilerine özgüvenleri çok yüksek sevgili yayların. Fakat başka bir konu var. Mars onları birazcık düşmanlıklar, rakipler, rakiplerinin böyle tavan yapan konuşmaları, anlık tepkiler, yayların çok beklediği şeyler mi? Önemsemiyorlar. Çünkü dediğim gibi yaylar olabilecek her şeylere karşı son derece sakin ve esprili bir şekilde yaklaşıyorlar. Çünkü espriyi çok seviyor yaylar. Evet, yayların şimdilik konumları böyle. Peki ne yapmak istiyorlar? Cuma'ya kadar e, Venüs aşk ve sosyal evlerinde ilerliyor. Peki sonra Cuma'dan sonra biraz böyle hafif bir tık diğer eve geçiyor. Bu diğer evde ne var? Boğa var. E, aynı zamanda Venüs'ün kendi evi. Çok güzel bir iş teklifiyle karşılaşacak yaylar. Hatta kalıcı bir iş olabilir bu. Bu kalıcı işi böyle sıkı bir şekilde sarılsınlar. Çünkü mantıklı ve akıllı insanların kuracağı diyaloglar içindeler. Boğa'yla Satürn balık aynı zamanda güzel bir senkron yapıyor. O yüzden yayların en büyük özellikleri bu hafta sağlam işler kurabilecekleri bir cuma günü başlıyor. Bilinçaltları pazartesi çok karışık, çok düşünüyorlar. Hatta zaman zaman böyle karanlık düşünceler içinde dolaşabilirler. Salı, çarşamba inanılmaz bir özgürlükleri var. Çok da duygusallar. Sevdikleri insanları düşünüp biraz toplumsal olaylara ağlayabilirler. Fakat çarşamba, perşembe daha radikal ve parasal konularla ilgilenecekler ama hafta sonu kısa yolculuklar var. Akıllı insanların görüşlerine de ihtiyaç duyacaklar ve bu onlara artı getirecek. Evet sevgili yaylar, haftaya görüşelim. Kendinize çok iyi bakın.